Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Bir süreliğine yükseliş yaşar mıyız yoksa düşüşe devam mı ederiz? Bunları tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Bitcoin fiyatının ciddi ölçüde düştüğünü biliyoruz. Hatta son birkaç gündür ortalama şöyle bir baktığımızda ortalama yüzde elli bir düşüş yaşadık. Burada bizim asıl sorumuz direkt yükselip yeni all time high mı yapacağız yoksa burada düşmeye devam mı edeceğiz? Burada bir süreliğine nefes aldıracak yükseliş ihtimalimiz var. Günlük R S I'mize bakarsak eğer burada genel olarak bir düşüş trendindeyiz. Hatta bu düşüş trendine Ocak'taki ilk peakimizde başladık. Tam olarak burada. Burada diğer peaklerimizin denk gelen yerlerine baktığımızda şöyle bir bunu buraya alırsam bir sonraki peak buraya denk geliyor. Burada buraya aynı şekilde böyle devam ediyor ve bir peak de burada. Her yeni peakimiz bir öncekine göre aslında zayıf kalıyor R S I'da. En son burada küçük bir hareketimiz var. Onu da burada görebilirsiniz. Şu anda da hani önümüzdeki altı ay diyelim. altı ay sonra asıl yönümüz yukarı veya aşağı olabilir. Ne olursa olsun buna bakmaksızın bir süreliğine nefes alacağımız bir yükseliş gelebilir. Burada böyle bir durum var gibi görünüyor. Günlük R S I'miz şu anda otuz nokta doksan beş. otuzun altında olan her şey teknik olarak aşırı satış demek. En son baktığımızda bu levellere Mart iki bin yirmide inmiştik. Ben günlük trade yapan bir insan değilim. Genelde uzun vadeli analizler yapıyorum. Fakat benim burada gördüğüm bir süreliğine yükseliş ihtimalimiz yüksek görünüyor. Belki de önümüzdeki birkaç haftada böyle bir yükseliş gelebilir. Burası kilit nokta olacak. Çünkü bu trendi kırabilecek miyiz yoksa düşüşe devam mı edeceğiz? Bitcoin fiyatının şöyle bir yükseldiğini düşünün mesela. Böyle bir harekette özellikle elli bin doların üzerine çıkınca herkes yine bullish olacak. Ama bu noktada asıl dikkat etmemiz gereken bu trendi kırıp üzerinde yükselebilecek miyiz yoksa reddedilip aşağı mı düşeceğiz? Burada bakabileceğimiz şeylerden birisi de uzun zamandır konuştuğumuz bizim boğa desteğimiz. Haftalık mumlara gelirsek ve bizim bu boğa desteğimizi açarsak eğer şu anda bu bizim boğa desteğimiz kırk sekiz bin yedi yüz doksan bir dolarla kırk beş bin altı yüz elli beş dolar arasında. Şu anda bunun altındayız fakat henüz bu haftalık mumu kapatmadık. Geçen hafta yirmi haftalık S M A'nin altında kapattık fakat yirmi bir haftalık E M A'nin altında henüz kapatmadık. Bu pazar gecesi ortalama kırk altı bin dolarlara gelemezsek o zaman altında kapatmış olacağız. Günlük mumlara bakıp şöyle bir senaryoyu konuşalım burada. Mesela buradayken bir süreliğine aslında şöyle bir çıksak. Bu boğa desteğimize gelsek, boğa desteğimizin de ilerlediğini biliyoruz. Böyle bir durumda benim bakacağım ilk şey buranın üzerine çıkabilecek miyiz ve çıktıktan sonra destek olarak tutunabilecek miyiz? Eğer bunu yapamazsak reddedilip aşağı düşecek miyiz? Söylediğim gibi buna bakmanın bir yolu da günlük R S I. Şurada gösterdiğim gibi bu trenddeki gibi lower highs yani daha düşük yüksekler koymaya devam edip düşüşe devam edersek benim tahminim burada biraz daha düşeriz. Hatta düştükten sonra şöyle bir biraz daha yana alırsam Düştükten sonra aşağıda bir süreliğine sakinleşiriz. Bunun sonunda da daha sonra toparlanıp yükseliriz. Bu yükseliş kısmı ya iki bin yirmi bir sonu belki de iki bin yirmi ikinin başı olur. Hep söylediğim gibi bu döngü diğerlerine göre daha uzun sürecektir. Mesela iki bin on dokuzda böyle bir şey var, burada da böyle bir şey var. Eğer böyle düşer de burada yaptığımız gibi bir ayı piyasamız olursa bunun yüz bin dolara doğru yolculuğa başlatacak yer olacağını düşünüyorum. Eğer burada desteğimizi alır hemen yükselirsek, düşüp de bir süreliğine ayı piyasası yaşayıp yükseleceğimiz kadar yükselebileceğimizi burada düşünmüyorum. Yani ne kadar çok aşağı iner ve burada ne kadar uzun süre geçirirsek piyasa döngüsünün peakinin daha da yüksekte olmasına neden olacaktır. Ama burada aniden çıkarsak bu piyasa döngümüzün peaki buradaki senaryo kadar yüksek olamayacaktır. Önümüzdeki üç ile altı ay boyunca Bitcoin'in genel yönü ne olursa olsun bir nefes alacağımız yükselişin olma ihtimalini çok yüksek buluyorum. Özellikle günlük R S I'da aşırı satış bölümünde olduğumuzu görebilirsiniz. Söylediğim gibi özellikle otuzun altındaki değer bizim aslında aşırı satış bölgemiz. Önümüzdeki birkaç haftada bir sıçrayış bizi boğa desteğimize taşır. Buradaki en önemli şey bu boğa desteğimize çıktığımızda bunun üzerinde destek bulabilecek miyiz? Eğer bu hareketi yapamaz da reddedilirsek bence burada bahsettiğim akümülasyon evresine gireceğiz. Ve bunun sonunda umuyoruz ki tekrar yükselişe geçeceğiz. Bu yükselişe geçeceğimiz aşama belki iki bin yirmi bir sonu olur ya da iki bin yirmi ikiye bile uzayabilir. Benim düşüncelerim bu şekilde. Yorumlar kısmında sizlerin de düşüncelerini duymak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.